Beyaz yakalıların işte ben işimi bıraktım, şu uygulamayı geliştirdim, 5 milyon dolara exit yaptım 3 yılda gibi böyle çok hikayeler.
Hı hı.
Sadece orada şu eksikliği yaşadım. Bu tarz hikayeler beni çok mesela influence ediyordu. Ben çok denedim. Çok business plan oluşturdum. Çok girişim fikrini yazdım kağıda. Defterimde bir sürü fikir var. İşte Sina Afra'nın anlattıkları keza YouTube'da vesaire. Çok business plan oluşturdum. Çok girişim fikrini yazdım kağıda. Defterimde bir sürü fikir var.
Hı hı.
Bazılarının business planını oluşturdum. Baktım ya yatırımcı bulunur mu eder mi diye. Sadece orada şu eksikliği yaşadım. Şimdi benim bir yazılım, dijital ürün geliştirme ile alakalı temel bir bilgim yok.
Hı hı.
Yani bunu yapamam tek başıma. Bununla alakalı bir ekip arkadaşlar lazım. Bir yazılımcı olmadım.
Ortak lazım sana.
Evet, ben yazılımcı olma, belki onu başka bir zamanda konu olursa anlatırım. Üniversiteye girmeden önce yazılımcı olmayı düşünüyordum. Üniversite okumamayı falan düşünüyordum. O olmadı da.
Konularını harcama şimdi. Kişisel kanalında <laughs> kullanırsın bunları.
<laughs> Yani o olsaydı belki böyle bir şeye girişebilirdim. Neden girişemedim? Birazcık da girişebilecek çevrem, arkadaşım olması lazımdı. Çok
Ya şey gibi döner kesmeyi bilmiyorsun. Nasıl dönerci açacaksın abi?
tabii. Çok da networking, tabii çok da networking yapmaya gittim bu tarz girişim sempozyumlarına vesaire diyeyim.
Usta öper seni yani.
Ama onların hiçbirini çok sürdürmedi. Yani 10-15 yıldır aslında bizim sürekli bir şeylere girişme serüvenlerimiz oldu.
Gelecek.
Daha da örnekler var. Bunlar bahsettiğimiz örnekler. Ama en azından şu an sürdürebildiğimiz bu var.